Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in Nocturne çekiminden gelen yepyeni reklamını paylaşıyoruz. Bugün reklamın tamamı paylaşılacak arkadaşlar. Hande Erçel ise kısa bir parça yayınladı. İşte sizler için güzeller güzeli oyuncumuzun bu yaz sezonuna damga vuracak reklam çekiminden kısa bir özet. Herkes tabii ki güzeller güzeli oyuncumuzdan daha da güzel fotoğraflar bekliyor. Bakalım gün içerisinde paylaşımlar gelecek mi? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.